Evet, başla yaz şimdi. Na. Tam al bir kalemini. Al kalemini. Tam hazır mısın? Yaz, başla şimdi. Na. Tam al kalemini al. Al bir daha al. Başlayalım artık, hadi yaz. Na. Yazalım artık şunu ya. Uçuyorum bu kalem elinden. Böyle bir yer çekimi yok. Rica ediyorum artık kalemini düşürme. Sıkı tut. Tamam mı? Yaz. Na. Allah'ım çıldıracağım. Tamam al. Al. Oyalanma o altlarda. Oyna oynama. Al çık. Yazalım. Alıp çık lütfen. Şimdi düşmez. Tek tek alıyorsun. Yazıyorsun. Tamam mı? 35 saattir ödev yapamıyoruz. Kalemlerin düştü. Artık kalemlerin de düşmez. Yaz şu na ile artık. Na. Ne düştü ya?
Kalem tıraş.